İyi, çatıda kalsın. Görünmez.
İyi. Tamamdır.
Neydi?
Adam var burada bir yerde.
Bak. Güzel.
Ben adamı vurdum, kaçıyorum dostum. Kitim yok.
Kit yukarıda vardı.
Şurada.
Gel burada var. Odanın içinde.
Kanka. Bastım varmış lan kitim.
Al işte düşman görüldüğünü falan sesi çıkmıyor. Adam Toki'den sıkıyor. Karşı Toki'miz adam.
Nerede? Nerede orada?
Burada mı?
Bilmiyorum, göremedim.
Arkadan dolan ya, arkada bir tane daha şey var.
Şuradayım adam. Tam işaretimde. Oha. Toki'nin arkası Soner abi. Toki'yi mi bayılttın?
Hayır. Sen kaçamazsın benden. Ben düşürdüm seni, vuracağım bir kere. Onu bir geç.
Toki'de bir baygın var. Adam arkadaşını kaldırmaya gidiyor.
Kaçma şeyini bir unut.
Abi bir tane silah yok mu ya? Pompalıyla geziyorum lan.
Soner abi gelsene de şuraya. Burayı bitirelim.
Bir dakika.
Adam arkadaşını kaldırıyor.
Bir dakika.
Kaldırmış da olabilir.
Bekle.
Adam pompalıyla bana nereden atıyor ya?
Direkt yukarı mı çıktı?
Sağımızda hemen. Bir daha var.
Evde muhtemelen o da. Şey. Üst katta. Tamam, öldü.
Şimdi uzun silah alayım ya.
Bu ne ya?
Tamam abi, şu kalan ikizlere girelim.
Adam var burada daha.
Burada adam var.
Adam var var.
Şurada gördüm.
Aha aha aha. Bir tanesini daha düşürdüm, bayılttım.
Burada. Ben de bayılttım.
Atladım.
Kit var mı?
Abi kit yok.
Abi nasıl yapalım? Başlayalım mı oraya?
Soner abi gidiyor valla. Adam evde. Evin içinde.
Evde. Evde ama.
Hasan abi adamsın.
Sonra adamı kaldırsana.
Ha?
Şu dört numarayı kaldırsana.
Dört numara nerede?
Adamlarda kit var mıydı?
Dört numara orada adam var mı?
Tamam öldü ya hepsi.
Onur abi kit var mıydı adamlarda?
Ben atacağım sana kit. Terbiyesiz. <laughs> Sinir ediyor beni ya valla.
Onur abi Sadık abiyi getireceğim kanka. Onun aklından o geliyor.
Yok tanıyor tanıyor bak beni çok iyi tanıyor. Ona demediğimi de biliyor. Atar yapıyor atar. Boş boş atar yapıyorsun.
Konteyner'da bir selam versek mi?
Hadi gidelim o tarafa ya.
Tamam bir dakika geliyorum, şunları da bir lootlayayım. Kitin yok değil mi senin Furkan?
Bandaj bastım abi.
Furi gelsene.
Ve abi adamları gördüm yemin ederim.
Bırak bırak tamam nerede?
Hep, hep şurada.
Tamamdır.
Soldan, soldan gittiler sonra.
Ee, o hangarın oraya geç.
Tamam.
Aha gördüm gördüm gördüm.
Sıkayım mı şuna?
Sık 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 sık.
Sıkmıyor, sıkmıyorum. Bıraktım yere, sıkmıyorum.
Sık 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 sık.
Biraz daha
Ananı avradını. Direkt kafa götürdü.
sağdan, sağdan gideceğim onu.
Kafa diyorum ya. Oraya bomba bir yere attım.
Bir bomba atacağım.
Tamam oraya bir yere bomba attım.
Ben de bomba attım abi. Gitme oraya. Babaannesi gitme gitme oralara bomba attım. Bok yoluna gitme abi.
Lan.
Adamlar kaçmış mı?
Aş. Aşağı inmeye bomba attım aşağı.
Ne? Ne? Kasa aşağı düştü. Kasa aşağı düştü.
Lan öbürleri nereye gitti?
Geri kalan nerede?
Buralarda bir yerde onlar ya.
Ka- konteynerların içine baktınız mı?
Abi konteyner içeri saklanıyor.
Aa burada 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 burada. Helal lan size.
Hemen loot yapalım.
Lan tam loot'un yanına oturmuş.
Dur.
Çeksene Soner.
Dur çekileyim. Çantanı <laughs> Çantanın üstüne oturmuşum.
<laughs>
<laughs>
Bunların birinde Kar doksan sekiz vardı.
Adamda kanka o işte Kar doksan sekizinin kasa şeyin arasında, konteynerin arasından aşağı düştü. Maalesef.
Hadi ya.
Çok kötü yerden düştü ya.
Loot yapamıyorum lan. Mouse'u aşağı yukarı çekemiyorum.
Ne bu? S K S mi? Bari onu alayım ya.
O adamın fişek bile vardır.
Ya fişek var mı bilmiyorum ama of ya. Oraya nasıl gireceğim ben şimdi?
Arabayı getir gidelim oradan çıkalım.
Şuna baksana. Nasıl güzel duruyor değil mi kanka orada?
<laughs>
<laughs>
O nasıl girmiş lan oraya?
Neyse ya.
Soner abinin olacağı o işte.
Adamı komple yok ettik ya. Ortadan kaldırdık adamı.
Abi benim bana araba verirseniz olacağı bu.
Tamam arabayı ben kullanayım.
Gençler. Bir dakika.
M, M iki yüz kırk var mı?
Bir tane daha drop attı.
İhtiyaç var mı?
Bir tane daha drop attı. Bir tane daha drop attı. Çıkabiliyor muyum? Buradan buradan inelim. Fişek atmışlar herhalde lan. Dur dur dur. De- de-
Evet fişek.
Var fişek fişek.
devam et.
Abi turboya basma istersen. Hasan Karayolları ile güvenli sürüş.
<laughs>
Kanka boşa aldım arabayı. Benzin yakmasın. Lan. Oğlum bu taşı kim koydu buraya?
<laughs>
Soldan mı yedi lan?
Kanka direkt hastanenin ora. Direkt hastanenin ora.
Hastaneden atmışlar zaten.
Evet.
Durayım bir tepede.
Abi asılabilirsin ki.
Tam tepede dur. Tam tepede dur.
Asılabilirsin.
Arabayı göstermeden de durabilirsin. Tam uç kısımda.
Ya direkt çatıya uçabilirsin abi direkt.
Burada duracağım. <laughs> Haha kuşlara bak lan. Öbürü nerede? Bunlar bayıldı hep.
Birinde A V M var dostum.
Kanka bunlar bayıldı ha.
Sonra abi A V M bunda.
Adamlar ne olduğunu şaşırdı lan.
Yemin ediyorum ya.
Garibim.
Abi dört x bıraktım buraya, iki x bıraktım.
S K S alayım ya.
Şu M dördü alayım lan.
Soner abi keskin nişancı susturucusu var. Aldın, okey.
Benim uzun hızlı çekimi kim çaldı lan?
Aldın mı?
Ama şimdi aynı şekilde adamlar gelip bizi vuruyor mu? Sen olaya bak. Hadi gidelim buradan ya.
Oğlum ne oldu lan burada az önce? Salaklar tecavüze uğradı resmen. E bunların dördüncü yok muydu?
O da korktu yattı herhalde buraya.
Abi korkudan gidebilirsen.
<laughs> Yürüyün gidek ya binin. Binin gidek.
<laughs>
Bunun benzini yok. Öbür arabanın benzini var mı?
Kanka bunun var benzini. Devam.
Bak abi beş elli, kaç tane beş elli altımız var?
yüz altmış iki yedeğim var benim.
Patlayan arabanın oraya doğru bir bomba attım.
Adam var sağda.
Çok güzel.
Öldü mü? Ulan arkadaş ben nasıl...
Ha, adamsın.
Beni bitiriyor, beni bitiriyor. Helal. Kanka beni tut.
Gel abi arkaya.
Oğlum niye arkaya döndü bir anda lan böyle?
Bir takım daha var abi burada. Soner abi durum şey, loot nasıl, güzel mi?
Allah loot. Güzel ya. Çok iyi. İçeride de varmış lan.
Lan. Abi ne kasıyor ya?
Gençler şurada araç durmuş.
Evet o çoktan beri orada ya. Çıksana abi.
Ben gidiyorum. İki tarafta iki takım çatışıyor.
Hadi gidelim.
Lan bir tane kit var bende.
Eyvallah Semih kankam. Oyundan neden böyle?
Abi kit üç tane var bende.
Ben atacağım kanka. altı tane kit var bende.
Şuraya arkalayalım mı? Ne diyorsunuz?
Şu an onu yapmaya çalışıyorum.
Abi enerjinizi doldurun sonradan.
Kanka ben çıkana kadar sıkmayın. Oğlum bu ne ya?
Abi oyun falan. Araba geldi bir tane daha. Dağın arkasında araba var. Oh.
Abi benim M S
Soner abi konum at.
Düştü bir.
İşaretler misin? Geliyor sana bir.
Adam var burada durdu.
Beni düşürdü. Solda lan, solda bana doğru adam çıkıyor. Solda solda.
Dur abi geleceğiz sana. Abi çok kişi yaraladım burada.
Vurun lan şunu. Tamamdır. Ben şu an güvendeyim beyler. Karşımda bir... Oy oy. Ne vurdum be. <laughs>
Burada bayağı yaraladım.
Bizim yorumları okusan Allah kolsuz demiş. Emre abi sen merak etme sen. Senin için çok güzel sürprizlerim var. Kitin var mıydı kanka, atayım mı Hasan?
Aldım buradan.
Tamam.
Adam var ağaçta. Kaçıyorlar.
Halen ağaçlı değil mi o?
Kaçmaya çalışıyor kimisi.
Tamam onu düşürdüm.
Arka ağaçta var. O adamları da başka takım bitirdi abi.
Tamam öldüler.
Başka takım bitirdi.
Aynen. Diğer tarafta A V M var yine. Gençler alacaksanız. Gerçi oyun bitti ama.
A V M'yi alıyorum. İnsan üç beş tane mermi bırakır lan. Git mermi.
Almış, üstüme almıştır, atarım. Kanka şurada sis var.
Oraya bıraksana. Ağacın arkasına geliyorum.
Attım.
Araba geldi soldan.
Yarısını attım kanka.
Sanırsam arkamızdan araba geldi kanka.
Kanka ağacın oraya mermi attım.
Zaten alanda değiliz.
Kanka arkamızdan gelebilir de.
Tamam.
Dört kişi var şu an karşımızda.
Bir yerden araba sesi geldi ya.
Abi uçağın oraya dolaşıyorum ben.
Ben de öyle yapacağım.
Karşımda dört kişi yok abi. üç kişi olabilir. Biri alandan gitti çünkü.
Lan var ya, bir yere yatarsan sana çok pis söverim ha. Sen kaşındın dostum.
Ona vurdum.
Öldüler. Tamam. Kanka o zaman dediğin gibi arkada bir kişi var.
Şu tarafta bir yerde herhalde ya.
Bir kişi. Bir kişi. Arkada uçağın orada olabilir mi yine ya? Arkamızdan mı geldi? Sen araba sesi duydum dedin ama.
Ben attım bombayı da.
Pa, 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 pa.
Lan şura mı lan?
Evlerin orada da olabilir mi kanka?
Abi her şey olabilir.
Oh, oh.
Ya şu mouse var ya beni çıldırtıyor ya. Önümde.
Zınk. Tek yedi.
Abi şimdi hasarıma iyi bak benim. Sıktım hiçbirini öldüremedim.
Sıktın hiçbirini öldüremedin mi? Ben öldürdüm.
Ya, ya sırf hasar verdim.
<laughs>